Sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağının olduğu bir dönemdi. Çünkü Gürcü milliyetçileriyle ilk çatışmalar o üniversite e, meselesinden ve on dört kişinin öldüğü ilk olayların e, olduğu bir dönemdi.
Hı, artık. Evet, artık başladı.
Yani o olaylar oldu, o e, çatışmalar yaşandı. Sanıyorum bir iki ay sonra e, benim Abhazya'ya gelişim oldu. Ge- geldim Abhazya'ya. Orada işte biraz akrabalarla, biraz Abhazya e, e, yönetimde e, görev alan insanlarla falan filan tanıştım. O zaman Ardzınba'yla da ilk defa o zaman tanıştım. Ve onunla böyle yarım saat e, bir e, görüşme e, şeyim oldu, imkanım oldu.
Hı hı.
Ve anladım o zaman. O kendisi bir şey söylediği için değil, Abhazya'nın geleceğine damga vuracak kişinin o olduğunu anladım.
O zaman e, Ardzınba e, enstitüde mi çalışıyordu? Artık şura Abhaz Yüksek Şurası'nda mıydı?
E, enstitüde çalışıyordu. Abhazya parlamentosuna girmişti.
Şura. Hı.
Bir de e, Sovyet e, parlamentosunda Ardzınba, Şen, Şenkuba ve e, yok şey vardı.
Evet, Sovyet Yüksek Arşba. Arşba değil mi?
Hmm, o zaman üç kişiydi. E, Sovyet yani Sovyetler Birliği e, alt parlamento, Halklar Parlamentosu gibi bir şey vardı ya.
Hı hı. Evet. Evet.
Ardzınba vardı. E, Bagrat Şenkuba vardı.
O vardı.
Bir de e, yazarımız vardı. Fazıl İskender.
Ha, İskender o zaman.
Evet, üç, o zaman üç kişiydi.
Aha.
Ne, sonra sonra bu, bu görüşme beni çok etkiledi şey olarak. E, bu, bu şeyimde bir hafta kaldım Abhazya'ya, dolaştım bilmem ne. Orada röportajlar yaptık, bilmem neler yaptık şeylerle, gazetecilerle vesaire. Sonunda da Sarp sınır kapısından döndüm bu tarafa. Ama bir şeyle döndüm, geriye dönmek üzere.
Hı.
Çünkü Ardzınba e, bana dedi ki buraya gelmen lazım dedi. Evet, o sözle geldim ben Türkiye'ye. E,
Peki o zaman Ardzınba'nın ya da durumlardan hani savaş olacağını hissed hissediyor muydunuz yoksa?
daha bir şey yok ama Sovyetler, so, daha Sovyetler de seksen dokuz diyorum bak, Sovyetler de daha e, çözülmeye başlamamıştı. Henüz daha Gorbaçov iktidardaydı.
Hı hı.
Çünkü şuradan dolayı biliyorum, şeyde Moskova'da bizi bu e, dediğim e, görüşmeler nedeniyle gittiğimizde yemeklere götürüyorlar. E, Gorbaçov'a kadeh kaldırıyorduk falan.
Yani.
Öyle o yıllarda. Fakat artık Sovyetlerin çatırdamaya başladığı bir şeydi. Ve bu sinyallerle birlikte Abhazya'da da Eydgılara kurulmuştu.
Ayrıları da seksen sekizinde mi kuruldu? seksen sekizde mi kuruldu? Evet.
Evet, o tarihte Eidgılara kurulmuştu. E, seksen sekizde kuruldu. Benim bahsettiğim seksen dokuz. Çünkü Eidgılara'ya da gittim ben. Sergey Şamba ve Camba, Nadar Camba.
Hı hı. Nadar Canba.
Nadar Camba, Fenya, e, sonra e, bir e, şeyimiz vardı.
Evet. Ayrıca
Hmm, yine hatırlayacağım. E, yakınlarda vefat etti. Tar, Tar, Neli Tarpa.
Neli Tarpa yazar. Evet.
Evet, bunlarla orada tanıştım ben ilk defa.
Çok güzel insanlarla tanıştınız.
E, o dönemde.
Evet.
Tamam mı? O da benim, yani ben biraz daha anlama e, şeyim oldu. E, yani sıkıntılı bir döneme doğru gittiği şeyleri daha net olarak anladım. Yani buradan bakınca Sovyetlerin yavaş yavaş çatırdamasını biz izleyebiliyorduk ama öte yandan asıl şeylerimi ben Abhazya'da geldiğim zaman seksen dokuzda biraz daha e, kafamda netleştirdim. Sonra geldim bir süre Türkiye'deydim. Ondan önce benim büyük birader Amerika'da yaşıyor. Onun e, bir şeyi vardı, daveti vardı. Bir e, ne derler, e, İngilizce e, mi geliştireyim diye onun çalıştığı üniversitede e, bir e, programa kaydetmişti.
Hı hı.
altı ay Amerika'ya gittim.
Amerika'ya gitmiştin.
Döndüm, gazeteden ayrıldım. Gazeteyle anlaşma yaptım. Dedim beni çıkarın, tazminatımı verin. Çünkü şeye ihtiyacım var. Hayır, gitmeden önce yaptım bunu. O zaman e, Amerika'ya gitmeden önce evet e, geldim ve tek şey kafamda artık Abhazya'ya gittim.
Amerika'ya gitmeden önce bu arada.
Abhazya'ya buradan bir grup da turistik ziyaret yapıyor, yapacaktı. Onlarla birlikte Sarp sınır kapısından gittik Abhazya'ya.
Hı hı. O sene kaç oldu?
Bu doksan, doksan bir, doksan bir Mayıs değil mi?
Hı hı.
Nisan. Evet, doksan bir Nisan'da Abhazya iki valizle Abhazya'ya geldim.
doksan bir Nisan'da, tamam.
Öyle başladı e, şey. O zaman geldiğimizde artık şey yumuşamıştı birazcık. Hmm, bu sıkı yönetim ortamı e, ilk geldiğimde gördüğüm şey yoktu.
Hı hı.
Daha bir yumuşamıştı ortalık ama artık Sovyetler Birliği'nin e, evet artık dağılacağı kesindi.
Dağılması çok belliydi.
İşte <clears throat> bu e, gelen turistik grup kendi programını yaptı. Ben de ilk geldiğimde tanıştığım Tatyana Sultanovna akrabam, halam, onun evine gittim. Bir hafta onda kaldım. Sonra oradan Ritz Oteli'ne geçtim. Ve ben Bir buçuk yıl kadar Ritz Oteli'nde yaşadım. Yani bir böyle, evet, yani şöyle bir oda, e, hayır bundan daha büyük bir oda, bir de iç oda yatıp kalkacağım.
Güzel bir yer diyorsun.
Buraya ofis olarak gibi kullandım falan. İşte şey parlamento binası e, yakındı. Öyle başladı hikaye. E,